Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte özel numarayla tanımadığımız insanları arama serisini de başlatıyorum. Durmadan seriler falan başlıyor. Bu serinin de bu birinci bölümü. Serinin devamı için bu videoya 20 like atmayı unutmayın. Arkadaşlar dün bir yapmıştık bir video. 2-3 saatimizi almıştı ama ses çıkmamış. Yani açmıyorlar işte. Bazıları açmıyor, bazıları işte özel numaraya kapalı falan. Yine aynısı olur. İnşallah denk gelenleri göstereceğiz biz size. Bazılarını da böyle açmıyor falan diye gösteririz. Eğer sizler de tanıdıklarınızı veya benim gibi tanımadıklarınızı aramak için kare 31 kare yazarak siz de özel numara olarak arayabilirsiniz. Hadi o zaman ben birini buluyorum. Arkadaşlar yarım saattir arıyoruz vallahi. <laughs> Yarım saat oldu ya gerçekten sizlere. Şimdi bir dakika gibi gözüktü ama hiç açmıyorlar ya. Bir tane daha yazıyorum. Bir tane daha arıyorum. İnşallah açar ya. Vallahi bayağı oldu. Bayağı aradık çünkü.
Aradığınız kişi gizli numaradan çağrı kabul etmemektedir.
Birçoğu da böyle. Gizli numaraları kabul etmeyen bir sürü telefon var. Yani 50 tane aradıysak 40 öyle ya. Kare 31 kare. Numaraları size söylemiyorum arkadaşlar. Çünkü aranızdan bazıları yani bir şey demeyeyim de şimdi ararlar durmadan işte rahatsız ederler. Biz de sadece bunları yapıp arama kaydından dahi sileceğiz. Bir daha da bu numaraları aramayacağız. Hemen bir tane daha arıyorum. Anladınız mı? Hayır. Arıyoruz. Hadi lan aç lan.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Hadi o zaman ben bir tane bulayım da öyle geleyim ya. Evet arkadaşlar şu anda birisini aradım ve açıyor. İnşallah açar ya. Arıyor yani. Açarsa güzel olur.
Efendim?
Alo yenge.
Yenge derken?
Teyze nasılsın?
Sen kimsin?
Teyze sensin.
Kimsin sen?
Teyze nasılsın, iyi misin? Ben Ahmet. Teyze ne yapıyorsun?
Yanlış numara.
Teyze ben seni yıllardır arıyorum, sensin. Teyze. Kapattı arkadaşlar. Resmen dayıya teyze diyoruz. Kız çıkarsa da dayı amca falan diyeceğim, böyle şeyler falan yapacağım. İşte baba diyeceğim, bir şey diyeceğim falan böyle. Troll işte arkadaşlar yani yenge kıza zaten abla dersek zaten aynısı olur. Bu troll. Hemen ben bir tane daha bulacağım. Evet arkadaşlar şu anda bir tane daha bulduk. Bir buçuk saattir bu video için uğraşıyoruz ama yani daha iki tane önce bulduk. İnşallah bu da.
Efendim?
Alo dayı.
Siz kimi aradınız?
Dayı mı? Dayı sensin.
Yanlış, yanlış numara.
Hayır dayı. Dayı sensin. Dayı, dayı, dayı kapatma.
Dayı. Arkadaşlar şey yaptık ama teyze, abla ya da dayı falan dedik. Başka bir şeyler diyeceğim. Ne diyeyim? Baba, baba, anne falan yok, onlar şey olur da ne diyebilirim, böyle başka bir şeyler diyeyim ya. Arkadaşlar işte sen benim dayımsın. Yok ya sen benim dayımsın falan, öyle şeyler falan yapacağım. Hadi o zaman ben bir tane daha buluyorum. Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum ama inşallah telefonla konuştuklarının da sesi geliyor. Şöyle duruyorum, bundan sonra şöyle tutacağım. Eğer inşallah sesleri geliyordur sizlere de. O zaman ben bir tane numara bulayım hemen. Dur bakayım. Tutacak mı? İnşallah tutar.
Abonemiz.
Yanlış yazmış. Ben bir tane bulayım da geleyim ya. Evet arkadaşlar, birini daha bulduk. İnşallah kız çıkar ya. Kızlara böyle dayı falan yine daha güzel oluyor. Açacak mı acaba? Yakınlaşıyorum. Aç dayı. <laughs> Meşgul attı. Bir daha arıyorum arkadaşlar. Yine şeyden arıyor değil mi? Özel numara. Aramıyor mu? Ha. O zaman biz şey yapalım. Bir numara daha bulalım. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane bulduk. Açacak mı? Aha, arıyor lan. Vallahi arıyor. Hadi bakayım. Açarsa iyi olur vallahi. <laughs> Alo.
Alo.
Alo yenge.
Alo.
Yenge nasılsın?
İyiyim.
İyi. Ne yapıyorsun yenge? Direkt kapattı oldu. Bir kez daha arıyoruz onu. Psikopatlık yapıyoruz bu sefer. Teyze diyeceğim. Meşgul atıyor, o açmayacak. Bir dahakine gideceğim. Eğer arkadaşlar eğer kadın çıkarsa troll diyeceğim. Erkek çıkarsa şöyle bir sohbet edeceğim. Nasılsın ya? Dert diyeyim. Şerefsiz. Bir daha arıyorum. Ama dur, şimdi şey arıyor değil mi? Normal arıyor. Şunu kapattım. Arkadaşlar az önce telefondaydık ve özel numarayla yanlışlıkla bir belediye başkanını aramışız mal gibi. Nasıl denk geldi bilmiyorum. İşte Ağrı'nın belediye başkanıymış. Nasıl denk geldi bilmiyorum vallahi. Yani video başlığı çıktı. Yani arkadaşlar hiç beklemeden direkt kapattık. İnşallah geri arayıp falan soruşturmazlar kim bu diye. Ya abi nasıl denk geldi ya? 0553 ile başlıyor, gerisini siz bulun hadi. Arkadaşlar şimdi birini daha arıyoruz. Acaba ne olacak?
Değerli müşterimiz, Yönüne yaptığınız bu görüşme.
Ne diyorsun lan sen? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni aradık. Oha!
Bağırma.
KKTC lan oğlum. Bu video efsane oluyor. Bir belediye başkanı da arıyoruz. Belediye başkanı kendisi çıkmadı. Sekreteri falan çıktı herhalde. Buyurun dedi. Biz direkt kapattık. Ağrı Belediyesi'nin belediye başkanını aradık dedi. Aradım dedi. Yanlış aradık abi dedim. Direkt kapattım az önce. Bu da böyle bir şeyler dedi. Yurt dışı olduğu için anneannemi arıyorum. Yurt dışı olduğu için para alıyor arkadaşlar böyle şeylerde. Çünkü yurt dışına attım kapalı. O yüzden böyle şeylerde para aldığı için hemen kapattım ben de, hemen bir tane daha buluyoruz. Bir tane daha bulduk. Bu son olsun.
Efendim?
Alo yenge, ne yapıyorsun?
Alo.
Ha alo amca, ne yapıyorsun?
Sen kimsin ya?
Nasılsın abi?
He?
Nasılsın?
Abi kimsin sen, kimsin? Ben vallahi sesini alamadım senin. Güzelim.
Öylesine aradım abi.
He?
Öylesine aradım.
İyi söyle, ne istiyorsun?
Bir şey istemem abi, nasılsın diyor.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen de iyi misin?
İyiyim abi.
İyiyim, tamam. Tamam.
Görüşürüz abi. Videomuz buraya kadardı. Videomuz buraya kadardı. Bu tarzda videoların devamı için, bu serinin devamı için bu videoya 20 like atmayı unutmayın. Bu tarzda video fikirleriniz varsa yorumlara da yazmayı unutmayın. Nasıl bir video güzel oldu mu onu da yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.